Süper kahramanların kıyafetlerinin satıldığı bir dükkan burası anneciğim. Ay çok güzel bir kostüm mağazası açılmış. Hemen Karan'a söyleyeyim de oraya gidelim bakalım bir. Karan ne yapıyor acaba? Karan ne yapıyorsun anneciğim?
Ay, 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 ay.
Ay dikkat et, düşüyordun anneciğim.
Ay, ay, ay.
Oyun mu oynuyordun? Aferin sana. Odanı ne kadar güzel toplamışsın Karancığım. Her tarafı toplamışsın.
Anne yapmadı.
Ben mi topladım? Sen bana yardım ettin ama anneciğim. Sen olmasan toplayamazdım. Karancığım sana bir sürprizim var.
Nerede bu
Ne sürprizim var biliyor musun? Seni çok sevdiğim bir yere gideceğiz. Dikkat et dur.
Nereye gitti?
Karancığım hani sen böyle kostümleri çok seviyorsun ya, Hulk, Batman falan seviyorsun ya onları anneciğim.
Ayı kadar bir de.
Evet, Örümcek Adam'ı da seviyorsun.
Bir de kaldık ki.
Evet, hepsini seviyorsun.
Bir
Şimdi onların, bekle bir dakika bir şey söyleyeceğim. Onların mağazası açılmış, kostüm mağazası. Şimdi birlikte seninle oraya gidelim mi Karancığım?
evet.
Kostüm mağazasına gidelim mi anneciğim?
Evet.
Hadi o zaman hazırsan gidelim. Sen hazır mısın?
Evet, siyah gibi.
Tamam, siyah giymişsin evet. Hadi o zaman gel bakalım gidelim.
Bize gelsin.
Aç bakalım kapımızı. Tam karşıdaki dükkan.
Orada.
Evet anneciğim, oraya doğru gidiyoruz.
Orada.
Evet bak gel, beni bekle beni. Ta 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 tam. İşte kostüm mağazası. Gördün mü? Süper kahramanların kıyafetlerinin satıldığı bir dükkan burası anneciğim. Bak Minion var, süper kahraman var, Örümcek Adam, Hulk, Batman, Kedi Çocuk. Hepsi var anneciğim, gördün mü? İstediğini alabiliriz buradan.
Burada yolda kadar var.
Evet, o da Örümcek Adam var orada da anneciğim. Hangisini almak istersin?
Burada bu bize mi gördü?
Deneyelim mi önce? Evet, o da Minion'un gözlüğü anneciğim. Denemek ister misin?
No.
Hangisini denemek istersin Karancığım? Hangisini deneyelim? Hulk'u mu, Batman'i mi? Hangisini? Hadi seç bakalım bir tanesini deneyelim. Süper kahraman var orada da. Hangisini anneciğim seç bakalım. Hepsi de birbirinden güzel ya bunların.
B.
<laughs> Hangisini seçiyorsun? Ben seçeyim istersen. Ben seçeyim mi? İlk Hulk ol anneciğim. Burası sihirli bir mağazaymış biliyor musun anneciğim?
Bunu, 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 bunu da var.
Hadi bakalım, sihirli kostüm mağazası arkadaşlar. Evet, tut bakalım bunu üstüne Karancığım. Gerçekten sihirli mi bakalım anneciğim. Tutuyoruz. Bakalım sihirli mi şimdi? Karan Hulk. Hey şuna bakın. Karan gerçekten bir Hulk'a dönüştü. Bakın kostüm gitti, Karan gitti ve Karan'ın yerine Hulk geldi. Karan ne kadar güzel dans ediyorsun anneciğim. Şuna bakın. Anneciğim beni duyabiliyor musun?
Hayır.
Nasıl hayır, duyuyorsun işte. Karan çok güzel oldu anneciğim ya. Bu kostümü mü alsak acaba?
Ay, Hayır.
Başka mı deneyelim?
Evet.
Tamam, başka deneyelim o zaman. Şimdi kostümü üstünden çıkartacaksın ve eski haline geleceksin, tamam mı Karancığım? Anlaştık. Çok da güzel dans ediyorsun anneciğim ya. Şuna bak, sevimli bir Hulk'a dönüştü Karan.
Çıkarmayacağım.
Çıkart anneciğim, çıkart, diğer kostümleri deneyelim şimdi bir de. Hadi bakalım, kostümümüz değişiyor şimdi. Bakalım Hulk gidecek, yerine ne gelecek? Ver bakalım Karan kostümü. Şimdi ikinci kostümümüz ne olsun acaba? Hulk'u denedi, Hulk'a dönüştü Karan. Minion'u mu deneyeceksin Karancığım?
No.
Hangi kostümü deneyeceksin? Seç bakalım, diğer başka bir kostüm seç. Hmm, Batman'i deneyelim. Batman'i deneyelim. Bakalım Batman'i deneyince Karan Batman'e dönüşecek mi? Gel bakalım Karan.
Bunu giydi.
Tamam anneciğim.
Bunu da giydi.
Evet, onu da giyeceğiz. Gel buraya gel. Karan hadi gel, kostümünü tutalım üstüne. Gel. Bakalım Batman'e dönüşecek misin? Gel burada tutalım.
Ben, ben, bana giydiğim.
Pelerini de varmış arkasında. Evet, şimdi sen dönüşeceksin. Tut böyle. Hazır mısın Karan?
Evet.
Başlıyoruz o zaman. Karan, şimdi de bir Batman'e dönüştün. Anneciğim ne yapıyorsun? Ne kadar sinirli bir Batman oldun. Şuna bakın. Anneciğim ne kadar sinirli bir Batman'e dönüştün ya. Oo, ellerine falan bakın. Nasıl yapıyor ellerini falan arkadaşlar. Anneciğim çok güzel oldu bu kostüm de, sana çok yakıştı ya.
Güzel. Güzel.
Ne imdatı? Çok tatlı oldun. Sana bunu mu alsak acaba Karan?
Hayır.
Beğenmedin mi bunu? Evet, bu birazcık sinirli bir Batman oldu. Bu sana çok yakışmadı anneciğim ama kostüm çok yakıştı. Maskesi falan da var. Baksanıza maskesine, ne kadar güzel. Pelerini de gerçekten takmış. Kostümün üstünde de pelerin vardı. Şu an Karan'ın üstünde de pelerin var. Karan pelerinin çok güzel uçuşuyor anneciğim. Bence bu kostümü alabiliriz, sana yakıştı gibi.
Hayır.
Tamam, istemiyorsan almayız o zaman. Hadi bakalım, değiştiriyoruz o halde. Tekrar eski haline döneceksin. Hazır mısın Karan? Bir, iki ve üç. Karan tekrar eski haline dönsün. Evet, Karan tekrar eski haline döndü bile. Anneciğim onu da yerine koyalım. Niye yere atıyorsun anneciğim? Bunu da yerine koyalım tekrar.
Nerede aldı bu?
Hmm, bu sefer bence Minyon'u deneyelim Karancığım. Bu sefer Minyon'u deneyelim. Hadi gel.
No, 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 no.
Gel bakalım, bunun şapkasını takmamız lazım ama. Baksanıza arkadaşlar Minyon'un şapkasına ne kadar güzel.
Elini takası.
Ben evet, Minyon'un şapkası. Hadi gel bakalım, bir Minyon'a dönüşecek misin bakalım. Gel bakalım. Karan Minyon'a dönüşecek mi bakalım şapkasını takınca. Burada da gözlüğü var. Baksanıza arkadaşlar.
Aynısı. Evet, Minyon'un gözlüğü ve Minyon'un şapkası anneciğim. Şimdi biz Karan'a Minyon'un gözlük ve şapkasını takacağız. Bakalım olacak mı? Çünkü bunlar askıda olduğu için bunları üstüne tutması yeterliydi. Ama bunu takması gerekiyor çünkü bunun bir askısı yok. O yüzden bunu takacak. Evet, sonra da onu deneyeceğiz. Bakalım Karan şimdi Minyon'a dönüşecek mi? Gel anneciğim, yardım edeyim sana. Evet, Karan'a yardım ediyorum hemen. Bekleyin. Evet, Karan'a şapkasını taktık. Gözlüğünü taktık. Şuna bakın ne kadar sevimli oldu. Bakalım şimdi Karan Minyon'a dönüşüyor mu? Bir, iki ve üç. Karan Minyon'a dönüşsün. Aa, Karan bir Minyon'a dönüştü arkadaşlar. Şuna bakın. Ne kadar da güzel dans ediyor. Karancığım, çok sevimli bir Minyon oldun. Bence kesinlikle bu kostümü almalıyız sana. Aa, beğenmedin mi sen? Bakın şapkasının üstündekiler bile aynısı. Gözlüğü oldu. Ne kadar güzel oldun Karan ya. Ben çok beğendim bu kombinini. Bence kesinlikle bunu almalıyız Karancığım. Aa, istemiyor Karan. Madem istemiyorsun o zaman seni eski haline getiriyoruz Karancığım. Tamam mı anneciğim? Ben sana çok yakıştırmıştım ama. Ne anneciğim, anlamıyorum. Ay hiç de anlaşılmıyor. Sesi de çok boğuk geliyor böyle Minyon olunca. Neyse, şimdi hazırsan seni eski Karan haline çeviriyorum. Tamam mı Karan? Bekle bakalım, sayıyoruz. Bir, iki, üç. Evet, Karan üstündekileri çıkartınca eski haline döndü. Şimdi Karan bu kostümü de beğenmedi. Başka bir kostüm bulmamız lazım. Örümcek adamı mı deneyelim anneciğim? Tamam. Onun maskesi içindedir anneciğim bence. Bunu şimdi böyle üstüne tutunca Karan örümcek adama dönüşecek.
Hayır, hayır.
Ne hayır, bunu istemiyor musun? Aa, Karan bunu istemiyormuş. Hangisini istiyorsun Karan? Bu kostümü mü istiyorsun? Tamam, gel bakalım o halde bu kostümü giydirelim sana. Bunu da giyinmen gerekiyor ama Karancığım, çünkü bunun da askısı yok. Gel bakalım Karan'a kostümünü giydiriyoruz. Evet, o da gözlüğü. Evet, işte oldu. Pelerinini taktık. Gel bakalım Karancığım böyle. Bakayım bir. Ay ne kadar yakıştı. Gel bakalım şimdi maskesini de takalım.
La la la.
Bakalım hangi süper kahramana dönüşecek Karan maskeyi takınca.
Oh.
<laughs> Bunu takınca Hulk'a dönüşeceğini zannetmiyorum anneciğim. Hulk'un kendi kıyafetini giymiştin ya Hulk'a dönüşmek için.
Baba.
Şimdi hemen giydiriyoruz bakalım.
Baba.
Bilmiyorum ki hangi kos- şeye kahramana dönüşeceğini. Bakayım. Bakayım bir anneciğim sana. Evet, çok yakıştı Karan'a. Burada durur musun Karancığım? Arkadaşlarımız da seni görsünler. Bakalım Karan şimdi hangi kahramana dönüşecek? Şuna bakın pelerinine falan. Bekleyin bakalım. Gel Karan, burada sayalım bakalım. Hazırsan Karan'ı dönüştürüyoruz. Tak maskeni. Bir, iki ve üç. Vay canına, Karan bir Süpermen'e dönüştü arkadaşlar. Şuna bakın ne kadar güzel oldu. Karan robot gibi duruyorsun ama biliyor musun anneciğim, beni duyabiliyor musun? <laughs> Ya Karan duyabiliyorsun işte. Şuna bakın arkadaşlar. Karan bir Süpermen'e dönüştü. Pelerin ve maskeyi takınca bir Süpermen oldu. Pelerinin nerede Süpermen? Aa, maskeyi takınca galiba pelerin yerine bir kostüm giyinmiş oldu. Çok yakıştı anneciğim sana. Ama bence en çok Hulk yakışmıştı. İstersen Hulk'u alalım Karan, ne dersin? Ay Karan beni duyuyor ama konuşmuyor.
Aa.
Bakın nasıl bağırıyor, şuna bakın arkadaşlar. Tamam Karancığım, ben bunu sana çok yakıştıramadım. Hem de bunu giyince sabit kaldın, hiç hareket etmiyorsun. Şimdi seni eski haline döndürüyorum. Hazır mısın? Evet Karancığım. Bir, iki ve üç. Eski haline dönebilirsin. Çıkart maskeni ve pelerinini. Evet Karan eski <laughs> haline geldi. Hala robot gibi duruyor, sabit ya, donmuş gibi durdu. Anneciğim, en çok hangisini beğendin?
Bunu, bunu.
Hulk ve kostümü mü beğendin? Ben bu kostümü çok beğenmedim anneciğim ya. Bunu giyindiğin zaman sabit kaldın donmuş gibi. İkisini mi beğendin? Bir tanesini alabiliriz ama sadece. Bence sana en çok Hulk yakıştı. İstersen örümcek adamı da deneyebilirsin bir. Örümcek adamı da denemek ister misin? İstemiyor musun örümcek adamı denemek? Ha, Karan bu e, dördünü denemişti ama en çok Hulk'u beğenmiş galiba. O zaman Hulk'u mu alıyoruz Karan? Hulk'u alıyoruz o halde.
Hayır.
Hadi bakalım. Gel bakalım Hulk kostümümüzü alalım ve gidelim. Olur mu anneciğim? Arkadaşlar biz Hulk kostümünü seçtik. Ama biz onu denemedik ki anneciğim. Denemeden alamayız.
Buraya.
Onu da bir sonraki ma- Evet, bu da yeşil renkte. Doğru bildin Karancığım. Onu da bir sonraki sefere Arel'le birlikte geliriz bu kostüm mağazasına. O zaman denersiniz, yakışırsa alırız, olur mu anneciğim? Efendim?
Oraya mı koyalım kostümü? Doğru söylüyorsun. Aldığımız yerlere koymamız gerekiyor kostümleri. Tamam. Burada kedi çocuk maskesi vardı. Deneyemedik kostümü, pardon. Burada da Bat, neydi bu anneciğim? Spider-Man miydi? Spider-Man kostümü vardı. Ama Karan onları denemek istemedi. Batman denedi, Hulk denedi ve Minion'u falan denedi. Biz Hulk'u beğendik. O yüzden Hulk'u alıp gidiyoruz şimdi. Hadi bakalım Hulk'u alalım. Bir şey söyleyeceğim. Akşam babana ve Arel'e sürpriz yaparız bu sihirli kostümle, tamam mı anneciğim?
Şaka yaparım.
Anlaştık mı?
Şaka yaparım.
Evet, şaka yaparız bunlarla. Bekle beni, bekle.
Yedeyi.
Hadi o zaman tekrar gidelim evimize. Bu mağaza çok güzel bir mağazaymış ya. Ben çok beğendim. Evet anneciğim, ben bu mağazayı çok beğendim. Arel akşam geldiği zaman Arel'e bununla şaka yaparız, tamam mı? Hulk'a dönüşürsün. Arkadaşlar biz kostümümüzü aldık, evimize geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sana geldi.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ay Arel'le Karan uyurken şu çiçeklerimi sulayayım bari. Parktaki çiçeklerden bile güzel oldu. <gasps> O da ne? Bu o televizyondaki hırsız değil mi ya, haberlerde çıkan?
Uh-oh.
Eyvah, mahallemize gelmiş ya. Ne yapacağım ben şimdi? Ya bizim evimize girerse bu hırsız? Şuna bakın nasıl da geziyor etrafta. Of, hemen içeriye saklanayım. Kapıları falan kilitleyelim bari de girmesin bu hırsız. İnşallah bize gelmemiştir. Arel'le Karan korkar bundan ya. Arkadaşlar şuna bakın nasıl geziyor. Oo, bu tarafa doğru mu geliyor bu, ne yapıyor ya? Ay gerçekten arkadaşlar yaklaşıyor balkonumuza doğru, şuna bakın.
Uh-oh.
Ay hemen saklanmam lazım, kapıları falan kilitleyeyim. Şuna bakın nereye girmiş ya. Hih, hemen kilitleyeyim şurayı. Giremesin. Ay Arel'le Karan nerede? Arel, Karan anneciğim.
Biz sağdan izliyoruz.
İyi yapıyorsunuz anneciğim de evimize hırsız girecek galiba, saklanmamız lazım çocuklar.
Ben gizli bir yer buldum.
Neresi anneciğim, nereye saklanalım?
Buraya.
Saklanalım oraya hemen, gel Karan. Gel saklanalım anneciğim. Saklanın, saklanın şu köşeye saklanın. Saklanın, gelecek bu hırsız galiba, saklan.
İşte burası.
Heh, saklanın anneciğim. Ay girmiş çocuklar, sessiz olun tamam mı?
Uh-oh.
Girmiş, şuna bakın, geziyor etrafta, kesin alacak bir şeyler arıyor anneciğim.
Bakıyorum ben.
Şuna baksana ya. Bak bak nasıl geziyor bak. Şuna bakın, evde kesin oyuncak falan arıyor Arel. Bu ne arıyor ki bu acaba burada? Şuna bak anneciğim ya.
Ayımızın yanına gitti. Ayımızı mı kaçıracak yoksa? Arel Karan, saklanın anneciğim.
Yoksa boncuk makinamızı mı katıldı?
Ay olabilir Arel Karan.
Uh-oh.
Baloncuk makinamızı mı kaçıracak yoksa çocuklar? Saklanın da bizi görmesin bari. Ay geliyor bu tarafa doğru geliyor çocuklar. Ay bir şey söyleyeceğim Arel Karan. Bu arkasını döndüğü zaman biz acaba sizin odanıza mı saklansak ki ya çocuklar?
Evet.
Dur dur bekleyin bir dakika.
Bizim mavi tabancamız var ya.
Heh. Evet.
Onunla bom yapalım o.
Dur dur önce bir saklanalım da anneciğim, dur şu arkasını döndüğü zaman. Şuna bakın nasıl da arıyor ortalıkta bir şeyleri.
Aa, döndü döndü.
Dur. Gel anneciğim şimdi kaçacağız, tamam mı? Arel Karan onu saklanmışken şey o arıyorken oyuncakları falan biz saklanalım, yürüyün çabuk sizin odanıza gidelim. Çabuk çabuk bu bizi görmeden saklanalım hemen.
Peşimizden geliyor.
İyi gelmez umarım. Koş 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 koş. Burada bir yere saklanmamız lazım çocuklar. Saklanalım burada bir yere.
Aa, ona, on, ona, buna, bununla bom yapar.
Nereye saklansak ki? Dur dur Arel gitme sakın. Sakın gitme anneciğim, tamam mı?
Ay bom yapacağım. Buna bom.
O vurabilir mi ki onu acaba Arel? Vurabilir mi anneciğim o onu?
Evet.
Dur şimdi bakayım ben bir neredeymiş. Siz burada kalın tamam mı? Bekleyin o zaman ben ne yapayım biliyor musunuz çocuklar? Ben onu bu odaya doğru böyle bir şey yapayım, bir numara yapayım. Çekeyim onu bu tarafa doğru. O bu tarafa geldiği zaman sen o zaman onu vurmaya çalış, tamam mı? Vurabilir misin?
Evet.
Tamam o zaman siz burada bekleyin, tamam mı? Karan duydun mu anneciğim? Heh, hiç sesinizi çıkartmayın ama duymasın sesimizi, tamam mı?
Tamam, ben bunun sesini de tutarım.
Evet saklanmamız lazım. Tamam şimdi çıkartma. Ben onu bu tarafa doğru yönlendireceğim ki geldiği zaman ona tuzak kurup yakalayabilelim hırsızı, tamam mı?
Ama o gerçek değil.
Şimdi siz burada bekleyin. Ay bu evde de bir sürü alınacak şey var ya. Ne alsam acaba? Hmm, şuradaki arabaları mı alsam? Şuradaki kocaman ayıyı mı alsam? Ne alsam ne alsam? Acaba bunlar abur cuburu çok seviyor. Gidip de dolaplarını karıştırıp abur cubur mu alsam ya? Ne yapsam ki ya? Aa, bir yol bulmam lazım. Dur, öf, keşke plan yapıp da gelseydim ya. Aa, her şey de çok güzel gözüküyor. Yanımda da poşet yok ki bulduğum her şeyi doldurayım içine. Üf, şunlar gelmeden hemen benim bunları alıp kaçmam lazım. Saf şeyler geldiğimi de fark etmemişler. Ha ha ha. Ama dur ya. Ben bunların odasına falan mı baksam acaba ya? Orada daha güzel oyuncaklar vardır. Burada bunlar varsa odada neler vardır kim bilir. Dur şunların odasına doğru gideyim bari. Hadi şuradan galiba bunların odası. Hadi gidelim.
Şuradan gidiliyor, kesin sesleri buradan geliyor bu yaramazların. Ama onlar o odadaysa nasıl alacağım ki? Dur neyse, belki onları fark ettirmeden alabilirim. Hadi bakalım şuradan gidelim yavaş yavaş. İyi ki anneleri falan yok bu tarafta ya, yakalanacağım yoksa. Hemen alıp kaçmam lazım. Of ne kadar da uzun yol ya, git git bitmedi. Ha, geldim galiba. Şu kapı mıydı ya? Yoksa şu kapı mıydı? Üf, neresi bunların evi ya? Dur bakayım, burası değil galiba. Bir de şuraya bakayım, şurası mı? Yok, burası da değilmiş. Hah, işte bu kapı. Eyvah, bunlar buradaymış ya. Üf ya, yakalandık iyi mi ya? Ay yakalandık ya. Sizin ne işiniz var burada ya? Anneciğim sık çabuk üstüne sık. Sık annem, yanında yanında. Hemen sık sık sık. Aa bu da ne ya? Ben hiç sevmem böyle şakaları çocuklar. Ne yaptığınızı zannediyorsunuz ya? Ne şakası be? Niye girdin sen bizim evimize? Ya ben sadece sizi ziyarete gelmiştim ya. Anneciğim görüyor musun? Yalan söylüyor Arel. Ziyarete geldim diyor. Hırsızlığa gelmiş bu. Ben duydum bunu. Vur anneciğim, vur şuna. Baloncuk makinamız nerede ya? Baloncuk makinasıyla mı vursak? Yok yok yani baloncuk makinası sevmem ben, baloncuk makinası falan. Ay çabuk çık bu evden çabuk, yoksa polisi ararız bak. Anneciğim bir şey yap şuna. Şuna bir şey yap Arel, yanında bak.
Makinesini getireyim.
Anneciğim baloncuk makinesi çok uzakta, onu nasıl getireceksin? Arel bizi yalnız bırakma bu hırsızla anneciğim. Sen görürsün şimdi, sen bekle burada, geliyoruz biz şimdi. Ya gitmeyin ya, bırakmayın beni ya. Bir, vallahi bir şey yapmayacağım. Bırakın beni, gideceğim ben ya. Gideceğim tamam, hiçbir şeyinizi almayacağım ya.
Adam.
Anneciğim vur vur. Sen onu ateş et, biz geliyoruz tamam mı baloncuk makinesini alıp da. Ya atma ya, atma diyorum çocuk ya, tamam. Pişman oldum pişman, gideceğim şimdi. Dur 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 tamam gideceğim diyorum ya. Zaten gideceğim diyorum. Aa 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 ne biçim vuruyorsun ya, of ya, ne biçim çocuk bu ya. Of of ya, vurma diyorum sana, vurma. Aa ne biçim çocuksun sen ya. Sen şimdi görürsün, bekle sen burada. Karan vur şuna ya, yanında daha hala gitmiyor da ya. Dur anneciğim dur, ben yapayım, bekle. Bir dakika ben sana üstünü vereyim, sen üfle tamam mı ona? Heh, üfle anneciğim, al şunu üfle, bak bak arkanda Arel, arkanda bak, Karan'ın hemen önünde duruyor. Üfle anneciğim ona. Yapmayın ya, yapmayın, tamam pişman oldum diyorum ya. Vurma sana çocuk ya. Aa, aa ne biçim vuruyorsun ya. Aa, tamam tamam gidiyorum işte, gidiyorum. Of ne biçimsiniz. Of ne biçimsiniz ya, tamam vurma ya, vurma, gidiyorum ya. Aa bu da bana bu baloncukları yapıyor, yapma diyorum sana ya. Aa ne biçim çocuklar bunlar ya, nereden girdim ben bu eve ya. Yapma be yapma, tamam gidiyorum diyorum sana işte ya. Daha niye hala bana baloncuk yapıyorsun ya? İstemiyorum ha, kaçamıyorum da hiçbir yerden. Bu evin çıkışı neredeydi ya? Yapma diyorum sana ya. Yapma, gidiyorum işte, gidiyorum. Aa gidiyor Arel, gidiyor, bak bak anneciğim gidiyor. Gidiyorum işte, gidiyorum. Aa bunlar ne biçim çocuk ya. Sadece oyuncak alacaktım halbuki. Aa, hemen kaçmam lazım benim bu evden. Hemen kaçmam lazım benim bu evden ya. Nereden girdim ben bu eve ya? Çıkış kapısı neredeydi ki? Şuradan mı gidiyorduk ya? Ay başım döndü, nereden çıkacağımı bilemedim ya.
Şu kapıdan çıkayım bari. Ha, camdan girdik, kapıdan çıkalım artık, yapacak bir şey yok ya. Haydi bakalım. Ay açamadım da kapıyı. Ha, şurada mıydı kapı? Ay başım döndü ya, çıkamadım bir türlü. Ah, kurtuldum nihayet, artık bundan sonrası bana özgürlük. Aa, bir daha da gelmem ben bunların evine ya. Bu ne biçim yermiş ya, canavar bunlar, çocuk falan değil. Altı üstü birazcık abur cubur, birazcık da oyuncak alacaktık. Pişman ettiler geldiğime ya, hemen kaçmam lazım benim. Uf, aşağı mı iniliyor yukarı mı çıkılıyor? Aşağı iniliyor herhalde. Bir önce aşağı inelim bakalım ha. Kurtuldum ya nihayet.
Değil mi?
Gitti anneciğim, nihayet kurtulduk ya.
Ben, ben de bunun kapağını kapattım.
Görüyor musun ya yaramazları? Aferin anneciğim, sen olmasan zaten kaçıramazdık çak. İyi ki baloncuk makinesi aklına geldi. Sen de çok güzel vurdun Karan.
Bak evet.
Evet, nasıl bağırdı sen vurdukça, gördün mü anneciğim? Kurtulduk ya. Nereden girdiyse, balkondan mı girdi, ne yaptı anlamadım da.
Galiba yukarıya vurdu gibi.
Anlamadım ki anneciğim, ben çiçeklere su verecektim. Sonra bir baktım ki parkta bu var. Tam size haber vermeye gelecektim. Çocuklar pa- parkta hırsız var, saklansak mı ne yapsak diye. Hop eve girdi bir anda. Neyse ki siz kurtardınız bizi, süper kahramanlarım benim. Benim aklıma hiç fikir gelmemişti ama siz kurtardınız.
Açar mısın boyun?
Açayım anneciğim, tabii ki açayım.
Baba yorum yapacağım.
Tamam, hep birlikte yapalım, tamam mı? Hırsızdan kurtardınız ya bizi, şimdi oyunumuzu oynayabiliriz değil mi çocuklar?
Ben de, ben de ne dedim?
Al bakalım hadi. Ha.
Oyun oynayayım dedim ben de.
İyi yapmışsın anneciğim, sen bizi kurtardın ya, ondan istediğin kadar oyun oynayabiliriz. Bakayım bir patlat bakalım. Hadi bir yap bak. Ay ne güzel gidiyor, şuna bakın arkadaşlar. Bir daha yap anneciğim.
Bir sabah daha yaptım.
Bakayım bir, bir daha yap. Karan bekle bakalım nasıl yapıyor Arel ya. Ay hırsız yüzünden nasıl da korktum ya. Yap bakalım. Oo şuna bakın arkadaşlar, bir sürü baloncuk oldu.
Gidiyor, gidiyor.
Patlat Karan, patlat hadi. Şunlara bakın, her yerimiz baloncuk oldu. Bir daha yap bakalım Arel. Bakayım çıktı mı? Göremedim. Bu sefer çıkmadı galiba. Bir daha yap bakalım. Anneciğim deterjanlı suya parmağını sokma Karan. Bu bizim silahımız. Bir daha hırsız falan gelirse yine bununla korkutalım bari. Ay bak yine çıktı bir sürü baloncuklar. Tamam mı anneciğim? Bir daha hırsız gelirse bununla korkuturuz. Hadi bakalım, siz oynamaya devam edin o zaman. Ay çok korktum ben ya.
Karan bana